Bugün yirmi bir Mart Bahar Bayramı. Bugün Balkanlardan Orta Doğu'ya, Anadolu'dan Orta Asya'ya uzanan geniş bir coğrafyada binlerce yıldır var olan medeniyetlerin büyük bir coşkuyla kutlandığı ortak bir kültür zenginliğimizdir. Bugün yeni yıl. Yeni gün doğanın uyanışı, baharın gelişi, Türklerin Ergenekon'dan çıkışı, demir dövdükleri gündür. Adına ne derseniz deyiniz, bugün Türk'ün kardeşliğinin günüdür. Bugün birlik beraberliğin, dayanışmanın, barışın, sevginin ve hoşgörünün günüdür. Nevruz bu coğrafyada geçmişten günümüze özel bir kaynaşma günü, köprüdür. Bugün doğan güneş Doğu Türkistan'ı, Kırım'ı, Kerkük'ü, Başkurdistan'ı, Ahıska'yı, Çavuşistan'ı, Hakasya'yı, Yakutistan'ı, Altayları, Gagavuz yerini, Makedonya'yı, Bosna'yı, bütün Balkanları, Kıbrıs'ı, Kazakistan'ı, Özbekistan'ı, Kırgızistan'ı, Türkmen Sahra'yı, Keşmir'i, Türkmen elini eşit aydınlatır, eşit ısıtır. Türk edebiyatında, Türk müziğine birçok alanda hayatımıza giren Nevruz, tüm Türk dünyasının kutladığı gibi Selçuklularda da Osmanlılarda da kutlanmakta idi. Manisa'da yirmi bir Mart'ta yapılan mesir macununun asıl adı Nevruziye'dir. Kırım çocukları her Nevruz'da ağaç dalına astıkları çiğdem ve kardelenlerle kapıları dolaşır, Nevruz türküsünü söylerler. Biz de Azerbaycan Kültür Derneği, Bursa Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği, Türk Ocakları Bursa Şubesi, Türk Dünyası Yörük Türkmen Birliği, Uludağ Üniversitesi Türk Devletleri Toplulukları ve Araştırma Uygulama Merkezi, Dünya Ahıska Türkler Türkleri Birliği, Bursa Irak Türkmenleri Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği, Balkan Göçmenleri Kültür ve Dayanışma Derneği, Bursa Kırım Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği, Bursa Uludağ Yörük Türkmen Dernekleri Federasyonu, Atatürk Düşünce Derneği Bursa Şubesi, Bursa Platformu Derneği ve Dağder'in katılımında Türk Dünyası'nın kardeşliğinin Bursa'daki temsilcileri olarak iki bin beş yılından beri valiliğimizin, Büyükşehir Belediye'mizin ve diğer belediyelerimizin desteklediği, Bursa Üniversitemizin de destekleriyle iki bin beş yılından beri coşkuyla kutlamaktayız.
Coşkumuz bu yıl bir daha üst seviyede. Çünkü Bursa'nın iki bin yirmi iki Türk Dünyası Kültür Başkenti olması vesilesiyle heyecanımızı doruğa çıkardık. İnşallah bu yıl dünyanın kalbi payitaht Bursa'da atacak. Değerli basın mensupları, milli birlik ve beraberliğin, birlikte yaşanan isteğin güçlenmesi ve düşmanın dayanışmanın sağlanmasında da önemli yer tutan Nevruz'un amacına ve anlamına uygun olarak Balkanlardan Orta Doğu'ya, Anadolu'dan Orta Asya'ya uzanan geniş coğrafyada olduğu kadar İskandinav ülkelerinden Afrika'ya, Avrupa'dan Amerika'ya kadar tüm dünya içinde savaşların sonlandırıp ve huzur iklimine kavuşması bugün Türk dünyası olarak ortak dileğimiz ve duamızdır. Türk dünyasının ve insanlığın Nevruz Bayramı kutlu olsun.
Özün bize sır edenin, canı tene yar edenin, yeri göğü var edenin, doksan dokuz adı ile, Demirdağ'a od verenin, yüreklere tad verenin, Türk diye bir ad verenin, doksan dokuz adı ile. Dedem Korkut der ki bugün, ey Türk şükret, çalış, öyün. Tek tanrısı yerin göğün doksan dokuz adı ile.
Türkistan'dan Anadolu'ya, Anadolu'dan Balkanlara, Türk milli kültürü içerisinde ortak gelenek ve duyguların ifade edildiği Nevruz şölenimize hoş geldiniz. Elbet bir çıkış bulunacaktı. Kükreyen, cesareti taçlandıran bozkurtlar olacaktı. Arzın çatısındaki otağda Türklük yeniden can bulacaktı. Ergenekon bayramımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Türk dünyası olarak iki bin yirmi ikide görev yapacak olan şehrimizde yıl boyunca Bursa Büyükşehir Belediye'miz ve Turizm Bakanlığımızın bünyesinde çok kıymetli programlar gerçekleşecektir. Maziden atiye uzanan bir milletin evlatları olarak tüm Türk devletlerinin ve milletimizin Nevruz Bayramı'nı tebrik ediyorum. Nevruz birlik demek, beraberlik demek, bolluk demek, bereket demek.
Şey koyalım, şey bardak koyalım.
Bizlerin hem bu yıl hem önümüzdeki çok uzun süreler birlik, beraberlik içerisinde, bolluk, bereket içerisinde yaşamamızı temenni ediyor, saygılar sunuyorum.